Rüyamda başka bir şey gördüm ya. Doğru mudur? Söyleyin. Doğru mudur?
Dayı bir kendine gel. Bir kuvvetlen öyle konuşalım ha.
Yeğen. Söyle yeğen. Doğru mudur?
Haklıydın. Sekiz emin değildi içinde. Gözünde vardı. Her şeyi anlattım. Vicdanıyla oynadım. Haklıydın, tereddüt etti. Belki biraz daha konuşsam kabul de edecekti. Vardı gözünde öyle bir şey.
Ama sonra
Kenan'a gittim. Onu sekize karşı kışkırttım. O da sattı sekizi. Sana getirdi. İlaçlanmış.
savunmasız
Elimden kaçırdım dayı. Odanı buldu. Ben de peşinden girdim. Silahını sana doğrultmuştu. Tam tetiği çekecekti. Seni öldürecek sandım dayı. Seni öldürecek sandım. Bu bıçağı sapladım.
öldü mü? Öldü mü?
Evet. Öldürdüm.
Ben razıydım ölmeye. O yaşasın diye Ezel. Ezel af dilemeye gelmişti Ezel.
Kendini öldürtmeye gelmişti dayı.
O can senin değildi Ezel. O can benimdi. O kan benim kanımdı. O benim ailemdi. O benim suçumdu. O benim günahımdı Ezel. O benim ailemdi Ezel.
Dayı senin bu hali olsun. Dayı. Dayı.
Bırak. Bırak beni bırak. Bırak git. Bırak. Bırak git. Bırak. Bırak. Ezel. Kabadayılar değil. Düşmanlarım değil. Kimse değil. Kenan değil. Sekiz değil.
Sen devirdin beni yeğen. Sen devirdin beni. Sen devirdiğin yerde bırak beni. Bırak git. Git. Git diyorum. Git yeğen. Git. Git. Bırak beni. Bırak. Bırak. Devirdiğin yerde bırak beni git. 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 O benim canımdı be. O benim her şeyimdi.
Ezel.
Azat.
Babam affedecek seni.
Hayır. Etmeyecek.